CarrefourSA'dan Özgür Şef'le on liraya aile boyu lezzet.
CarrefourSA'ya gittim, alışverişimi yaptım, taze ıspanak aldım. Çok da güzel ıspanaklarım. Şimdi e, ıspanaklı kiş yapacağız. Neye ihtiyacımız var? Un, yumurta, biraz tereyağı, soğan, peynir, beyaz peynir ya da kaşar peynir olabilir, krema. E, ben siz gelmeden önce un ve yumurtayla birazcık tuzla birlikte hamurumu tuttum. İşte böyle bir hamur. Ondan sonra şöyle bir cam kabın içerisinde tereyağıyla şöyle yağ, yağladım ki yapışmasın diye. İsterseniz tart kalıbınız varsa tabii ki daha iyi olur. İçerisine oturtacağım. Kenarlarından fazla gelen kısımlarını keseceğim. Ortasına ise çatalla delikler açacağız ki çok fazla kabarmasın. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık on beş dakika kadar ön pişirme yapıyoruz. Şimdi tartımızın içerisini yapacağız. Yani ıspanaklı harcını yapacağız. Bunun için de ben birazcık soğan doğrayacağım. Fakat bu sefer böyle küçük küçük değil. Jülyen doğrayacağız. Yani şöyle piyazlık. Bunları yağda kavuracağım. Sonra ıspanaklarımızı ekleyeceğiz. Birazcık tereyağı koyacağım içerisine. Şu kırmızı noktalı yerleri atalım. Geri kalan sapları lazım olacak. Yağımız eridikten sonra soğanlarla bu ıspanakların saplarını birlikte atıyorum içerisine. Güzelce pişsinler. Sarımsaklarımız var. Sarımsaklarımızı hemen onları da dövelim. Evet, soğanlar hafif şöyle rengini bıraktıktan sonra ıspanakları da yavaş yavaş ekleyelim. Ben şurayı bir toparlayayım. O ara bu ıspanaklarımız pişmiş olacak. Ispanaklarımız ölmüş. Şimdi birazcık krema ilave edelim bunlara. Krema da kıvamlansın, kıvamını arttırsın, koyulaşsın. Ondan sonra harcımız hazır. Hemen tartımızın üstüne dökeceğiz. Şöyle hafif kısık ateşte bir kaynatıyoruz. Şimdi tatlandıralım bunu. Tuzumuzu atalım. Karabiberimizi atalım.
Harcımız hazır. Şimdi tartımızı çıkartalım. Üzerine dökelim bunu. Evet, tartımız da istediğimiz gibi yarı pişti. Ve kabarmadan da pişti. Peynirimizi rendeliyoruz veyahut da dilimliyoruz. Sonra kişimizin üzerine yayacağız şöyle eşit miktarda. Aynı fırına on on beş dakika kadar daha şöyle hem hamurumuz kendini toplasın hem peynirimiz erisin diye bir on on beş dakika kadar daha fırında bekletiyoruz. on beş dakika sonra çıkmış olacak, hazır olacak. Kişimiz hazır, hemen çıkartalım bakalım nasıl olmuş. Evet, peynirimiz güzel erimiş, sosumuz güzel bağlamış, hamurumuz da gayet iyi. İşte bu kadar. Çok da zor değil. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.